Selamlar. Öncelikle videomuzun başında değer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece SPK lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Bugün 5 Ocak 2025 Pazar, görüldüğü üzere saatler 19.40'a gelirken bu videoyu çekmeye başlıyoruz. Videomuzun konusu Mia Teknoloji Anonim Şirketi hissesi Miatek olacak. Geçtiğimiz haftayı nasıl geçirdi? İstatistiki verilerine durumda alanı satan AKD'si nasıldı? Bunlara yönelik olarak kısa bir inceleme değerlendirme videosu çekmekteyiz. Öncelikle kısaca BIST 100 ile başlayalım. Ardından Miatek'e dönelim. BIST 100 endeksi geçtiğimiz haftayı fena geçirmedi, en azından 10.000 puan üzerine yeniden atmayı başardı diyelim. 2025 yılının ilk haftasında 3 Ocak Cuma günü ile sona eren haftada günlük bazda %1,14, son 5 işlem gününde de bu artışla beraber 1,13, %1,13 artış sağladı endeks ve 10.075 puandan gün ve hafta kapanışı almış oldu. Miatek'e dönecek olur isek, Miatek'in de Cuma günüki performansı özellikle kapanışa yakın gelen sert şekildeki alımla pozitife döndü. Yoksa gün boyu neredeyse nötrdü, kah aşağı kah yukarı, ama kapanışa yakın hisseyi aldılar ve 42.74 ile hem gün hem de hafta kapanışı yaptırdılar. Günlük bazdaki artışı %1,91 oldu. Son 5 işlem günündeki artışı da %1,18 seviyesinde oldu. Cuma günüki artışla haftalık mumunu kırmızıdan yeşile döndürmüş oldu Miatek. Buna da değindikten sonra geçelim istatistiki verilerine ve ardından da alanına satanına. Miatek'te Cuma günü özelinde görülen en düşük rakam 41 lira 66 kuruş ve kapanışa yakın sert yukarı hareket yaptığı için de gün içi görülen en yüksek seviye 42 lira 74 kuruş oldu. Zaten bugün içi gördüğü en yüksek seviyeden de kapanış yapmış oldu Miatek. Bilindiği üzere halka açık konumda 283,5 milyon lotu var. Bu 283,5 milyon lotun 7 milyon 672 bin adedi hacme konu olmuş. Bunun da TL karşılığı 322 milyon 846 bin lira olarak gerçekleşti Miatek tahtasında. İstatistiki verileri bu şekildeydi. Yeni gelen kap bildirimi yok. 2 Ocak'ta gelen Link Bilgisayar ve Vitalis şirket birleşmeleri hakkında bilgilendirme düzeltme kapı var. Bunu da zaten geçtiğimiz hafta çektiğimiz videolarda değinmiştik. Zaten aynı kap 31 Aralık 2024 itibariyle de gelmişti.
Geçtiğimiz haftaki videoları izlemeyen arkadaşlar göz atabilirler dedikten sonra geçelim günlükte ve haftalıkta alanla satanla. Önce BIST 100'ün bir AKD'sini verelim. 3 Ocak Cuma günü BIST 100'ü Bank of America aldı ve endeksi yeşil kapattırdı. Şöyle bu BIST 100'ün AKD'si, BOFA'nın 2 milyar 684 milyon liralık mal aldığını görmekteyiz BIST 100 endeksinde. Tüm alıcılar arasındaki payı günlük bazda %55,58. Global'in 460 milyon liralık, Yapı Kredi'nin 337 milyon liralık, Phillip Capital'in 302 milyon TL'lik, Yatırım Finansmanı'nın 207 milyon liralık mal aldığı görülmekte. Diğer aracı kurumlara da 839 milyon liralık hisse gitmiş. Satış tarafına baktığımızda QNB'den 742 milyon TL'lik, Ak Yatırım'dan 660 milyon liralık, Garanti'den 516 milyon liralık, Info'dan 484 milyon TL'lik, İş Yatırım'dan 361 milyon liralık hisse çıkılmış. Diğer aracı kurumlardan da 2 milyar 62 milyon liralık hisse çıkıldığı görülmekte. Diğer kaleminin burada bir hayli ağır bastığını görüyoruz. Alım tarafında da BOFA ağır basmış. Yani günlük bazda pozitif bir aracı kurum dağılımı varmış BIST 100'ün. Zaten hissede, endekste bu pozitif aracı kurum dağılımıyla hem günü hem de haftayı pozitif kapatmış oldu. Miatek'in günlük ve haftalık AKD'sine geçecek olur isek 3 Ocak 2025 Cuma günü Miatek tahtasında alım tarafında ilk sırada Tacirler Yatırımı görüyoruz. 362 bin lotluk alım ile. Onu QNB Yatırım takip ediyor 150 bin lotluk alımla. BOFA'dan 132 bin lot, Ak Yatırım'dan 125 bin lot, A1 Kapital'den 76 bin lot ve diğer aracı kurumlardan da 134 bin lot alındığını görmekteyiz. Satış tarafına baktığımızda ilk sırada İş Yatırım geliyor satışta 302 bin lota yakın satış ile. Garanti üzerinden 180 bin lot, Vakıf Yatırım'dan 109 bin lot, Deniz Yatırım'dan 66.500 lot, Ziraat'ten 52 bin lot ve diğer aracı kurumlardan da 270 bin lot çıkılmış. Diğer kaleminin satış ve alış arasındaki fark yaklaşık 2 kat görüldüğü üzere 135 bin lota 270 bin lot. Yani arada kalan 135 bin lot tacirler, QNB, BOFA öncülüğünde kurumsal yatırımcıya geçmiş. Bu da kısmi olumlu AKD'ye işaret eder. Hissede zaten bu kısmi olumlu AKD'nin hakkını günlük bazda %1,91'lik artışla verdi. Haftalığa geçtiğimizde 30 Aralık Pazartesi ila 3 Ocak Cuma günleri arasında Miatek tahtasında alım tarafında ilk sırada Info Yatırımı görüyoruz. 600 bin lotluk alım ile tacirlerden 455 bin lot, Deniz Yatırım'dan 226 bin lot, Ak Yatırım'dan 109.500 lot, A1 Kapital'den 102.500 lot, diğer aracı kurumlardan da 324.500 lot alım yapıldığı görülmekte. Satış tarafında İş Yatırım ilk sırada 402 bin lot ile Onu Garanti takip ediyor 337 bin lotla. BOFA'dan 254 bin lota yakın çıkış yapılmış. Vakıf'tan yine hakeza aynı seviyede. QNB'den 138.500 lot. Diğer aracı kurumlardan da 432.500 lot satılmış. Haftalıkta 3 aşağı 5 yukarı denk bir AKD var. Özellikle Cuma günü aracı kurum dağılımının pozitif olmasıyla haftalık AKD de pozitife dönmüş diyebiliriz. Kapanışta 42.74'te 366 bin lotun alım için beklediğini görüyoruz. 42.76'da sadece 4600 lot satış için bekliyormuş. Yine 10 kademe bazında baktığımızda alım tarafının kademelerinin daha dolu olduğunu görüyoruz. Satış tarafında ise kademeler daha sığ. Dolayısıyla kapanış tahtasının da iyi olduğunu söyleyebiliriz. Bir de son olarak takas artırım durumuna ve azaltış durumuna bakalım. 30 Aralık Pazartesi ila 3 Ocak Cuma tarihleri arasında Bank of America 225 bin lot takas artırmış. Deniz Yatırım 213 bin lot, Info Yatırım 157 bin lot, Ak Yatırım 136 bin lot, İş Yatırım 94 bin lota yakın. Diğer aracı kurumlarda 309 bin lot takasını artırmışlar. Takas azalanlarda Yapı Kredi ilk sırada 188 bin lotla, Garanti hakeza aynı seviyede. Vakıftan 174 bin lot, emeklilik fonlarından 100 bin lot, Halk Yatırım'dan 97 bin lot, diğer aracı kurumlardan da 363 bin lot takas azaltımı gerçekleşmiş. Yine burada diğer kaleminden daha fazla takas azaltılması olumlu, kısmi olumlu, arada takribi 60 bin lot fark var. Alım tarafının diğer kalemiyle satış tarafının diğer kalemi arasında. Bu da kısmi olumlu bir takasa işaret eder, haftalık değişimine işaret eder. Hissede bu kısmi olumlu değişimle zaten son 5 işlem günü %1,18'lik artışla kapattı. Yani hem AKD'si hem de takas değişimi bu durumu doğruluyor. Miatek'in temelini beğendiğimi daha önce pek çok kez ifade etmiştim anımsanacağı üzere. Yine pek çok kez ifade ettiğim bir diğer hususta 40-47 arasında testere piyasa koşullarında 2025'te TCMB'nin faiz indirimlerinin hızlanasıya kadar tutmak isteyebilecekleri yönündeydi. Ve maalesef bu durumun gerçekleştiğini görmekteyiz. Ekim'den bu yana 40-47 arasında gitti gitti geldi. 2025'te artık bilançolarının da iyi gelmesi ve olumlu kaplarının gelmesiyle birlikte yukarı yönlü hareket etmesini beklediğim hisselerden biri. Umarım bu hareketi çok gecikmez. Borsada işlem yaparken mutlaka paranızı minimum 3'e 4'e 5'e bölmeye özen gösterin. Kademeli alım, kademeli satım borsada hayat kurtarır. Hiç kimsenin al sat tut tavsiyesine asla kulak asmayın. Krediyle ve borçlamalı almamaya özen gösterin ki hisseleri zorunda kaldığınız için değil, kendi istediğiniz zaman satabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Mutlu akşamlar, mutlu hafta sonları. Yarın için şimdiden herkese bol kazançlar.